Merhaba, Özlem Dalga ben. WiLAT ve C I L T Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda medya ve iletişim komitelerini e, ne liderlik ediyorum WiLAT tarafında. Bu vesileyle tüm kadınlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. E, C I L T tarafından e, dün global çapta bir ka-, bağış kampanyası e, Türkiye'deki depremzedelere e, başlatıldığı duyuruldu. Bu sayede yurt dışındaki C I L T Network'ü ile e, ilişki e, ağındaki bağışçılara da ulaşıp bir Temmuz'a kadar dokuz yüz bin dolar toplanması hedefleniyor. GoFundMe platformu üzerinden açılan e, bağış kampanyasına GoFundMe e, e, tarafından düzenlenen linkten ulaşabilirsiniz. E, dünkü e, panelde afetler karşısında nasıl reaksiyonlar gösterilir, afet yönetiminde nelere ihtiyaç var ve kadınların rolü gibi e, afet lojistiğinde öne çıkan soruların cevapları konuşmacılar tarafından verildi. Dünya örnekleri tartışılırken Türkiye'deki örnekleri de WiLAT ve e, C I L T Türkiye Başkanı Berna Akyıldız aktardı. Akyıldız, WiLAT Türkiye ve diğer sektörel S T K'ların oluşturduğu kriz masalarında depremin ilk saatlerinden itibaren bir bağlantı e, zinciri kurarak ihtiyaç duyulan ürünlerin e, bulunduğu ve nasıl afetzedelere temini sağlandığını aktardı. S T K'ların ayrıca devlete koordinasyon içinde e, çağrıda bulunduklarını ve olumlu cevap o-, aldıklarını anlattı. Panelde afetlerde e, lojistiğin koordinasyonu e, masaya yatırıldı dedik. Kadınların önemine e, değinildi. E, WiLAT Global Başkanı da e, Gayane Elvis de tüm kadınların Dünya e, Kadınlar Günü'nü kutlarken lojistikte ortak amaçlarının afetlere hazırlıklı olmak, bilgi sahibi olmak, koordineli olmak ve kadınların afet lojistiğinde ön saflarda yer alması gerektiğini söyledi.